Filafa klip ilk önce. Ninja yüz seksen yedi bir şey göstereceğim. Bu. Ben bunu yaptım. Sen benim profilimi yapmıştın. Ben de aynısını yaptım. Kendi profilimi yapabilirim. O yüzden bunu nasıl YouTube'a ekleyeceğimiz yanlışlıkla boyadım be. Ha, nasıl YouTube'a ekleyeceğimi söyler misin? İzlersen. Tamam, devam ki. Şuna bakmayın. İstedik yoklar be. Roblox mu oynasak? I am Cat. Nos Brawl. Among Us bir Brawl Stars videosu gelsin be. Uhu. Ama Legend T Nos T T T Nos Nos. Uf, kafama bırak be. Uy. Ama herkes Spiner. Beni geçmiş. Ablam iki saat önce. What the hell? yirmi beş gün önce. Bir üç yüz altmış beş gün olsun direkt arkadaşlar silerim ben. En sevdiğim savaşçı spiker ya da sekiz bit. Sessiz eleman. Uno. Şunu arkadaşım için koydum be. Tamam. Oyunun sesi niye gelmiyor? Yok, bu değil. Oyunun sesi gelmiyor. Lan be. Oyunun sesi Spike yüzden olabilir mi? İyi. Shelly olalım bir. Shelly'de de ses gelmiyor. Oyun dilini mi yuttu?
Bulletstorm!
Koltuğa yeni kostüm alacaktım.
Time for trouble.
Patı patı. Ablam bir tane kostüm almıştı. Bende niye yok ondan?
Nice headshot.
Astra Gold. Astra Gold. He, bunlar.
Pew, pew, pew.
Ya bir sesi olsa daha iyi olacak. Bunu mu alak, bunu mu?
Too pretty for pain.
Bu ne? Bunun bundan ne farkı var?
Watch out, here I come.
Şimdi abicim ne farkı olduğunu söyle. Bunların ikisi, aa, ikisinden çıkarmışlar.
Heh. Alalım.
Too pretty for pain.
Nasıl satışta değil?
Watch out, here I come.
Ablamda nasıl var? Aman. Kork mudur, mort mudur nedir? Spiker. Spikeri getirin bana oğlum. Ha, Lumi olacağım ben ya.
Tulta munille!
Lumi. Kostüm bu mu iyi, bu mu?
Heittää löylyä kuin saunamajuri!
Bence bu daha iyi.
Antaa tulla lunta tupaan ja jäitä porstuaan!
Üçlü hesaplaşma değil de bir en sevdiğim oyun Knockout. Knockout niye yok burada? <coughs> Varmış, onu beşli sandım. Çünkü en son girdiğimde beşliydi. Brawl Stars ama oynadığımız Brawl Stars. <laughs> Yüzde yüzde. Oyunun sesi de yok ya, bu ne?
I get my kicks from my I'm done.
Heh, varmış. Ah. Ananı. Bana ne, oyun dondu.
Joy and sorrow walk hand in hand.
Ananı.
I haven't got time for this.
Kırk canım var, bu nedir? Oyun donuyor zaten. Atayım şöyle. Bana gelmeyin. Ananı. Help me. Help me.
But it makes you weak.
Bunu kaybettik. Bir de saydım ananızı lacivertte boyamıştım. Gel sen de. Tamam. Ben niye tek kaldım? Ya. O nasıl ölmedi?
Even the smallest cow has horns.
Edgar olsaydım ananızı laciverte boyamıştım ya. Hatta kopa gitme neyse ki.
That's the table.
Edgar ananızı alacağım. Çünkü Edgar'ın son seviye. Max.
Lol.
Bu kostüm olmasın be. Hangi kostümü almışım? Hepsini almışım ben Edgar'ın. Hmm. Bu mu olsa? Bu olsun. Ne olsun? Tövbe estağfurullah. Aa, bak güzelmiş.
This is so lame.
Leave me alone. Long. Yok.
Another day, another demon. Whatever.
Hmm.
Angels need breaks too, you know.
Tamam. Edgar. Şimdi anınızı lavacarta boyadım diyormuşum. Ve kaybediyormuşum. Ya. Şimdi anınızı lavacarta boyadım be. Oh.
I could do this if I wanted to. This is so lame.
Anınızı lavacarta boyadım oğlum. Ananı. Kolping. Şu Minecraft'taki motifler çok güçsüz. Tamam, yine tek kaldık.
Get away from me!
Ananı. Hayır hayır. En iyi yol tabii ki de savunmadır. Bu ne? Bak bir de bana kızıyor. Ölmeseydin. Mal mıdır nedir? Küfür ettiriyor bana. Allah gözükme. Ananı. Ananı. Huh, kaçtım. İyi, ben öldüm, bakalım ne yapacaklar. Ben de onu kızacağım. Vur. Vursan ultin vardı. Dedim bu Mandy miydi? What the?
You can't make me!
Oynamaya da kötüleşmişim lan oyunda. Hediye taşıyor. Lan eskiden sadece hesaplaşma, elmas kapmaca, knockout, savaş topu, soygun vardı. Bu ne? <coughs> Çift. Tek çift. Lumi olmayacağım. Lumi çok kötü. <coughs> Squeak be. Gerçek Brawl Stars'ta eski hesabımda en sevdiğim karakterdi. Ben senin sesini özledim bir adam. Her şey sarı. Bu niye yeşil abicim? Sadece sana bunu sormam lazım. Yine çıktı bak. Dur. Dur gel şimdi. Spiker. Spiker mi? Finx, Finx.
Time for a cat nap.
Catnap. Dur.
Time warp.
Dur.
I'm not kidding around. Time for a cat nap.
Catnap. Playtime Chapter üç. What the? Catnap.
What the heck? Koyabilirsem buraya Catnap'in yüzüne koyacağım. What the heck, ne alaka lan Catnap? Başka Catnap de olabilir. O da lazım olabilir. Bunu ne yapıyor? Anime savaşları gibi bir güç topluyor sonra atıyor. Bu niye maske giymiş? Düzgün bir anime karakteri olacaksan ilk yapman gereken kafandaki şeyi çıkarmak, düzgün bir kostüm yapmak. Bu ne küçük çocuk anime savaşçısı olmuş. Vay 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 vay. Yakında daha çok video gelecek oyunlarla. Bu mu? Mandy mi? İnternete gitmiş Mandy. Gerçekten deli bir takımım var. Ana üçlü ateş ediyormuş bu. Dur. Bu neyin ne peşimden geliyor? Bak şimdi daha yeni oyuna başladım. S G'ne kadar bir yıl oldu iyi. Bu ne işe yarıyor? Hiç bilmediğim şeyleri kullanıyorum. Hayır, oraya atlamam. Kaçma gel. Ananı. Lan Kenji mi? Kenji. Ananı ananı. Boyman'ın iki bin yirmi üçten beri var. Nasıl oldu biliyor musunuz mu? Ablam bana bir gün geldi. Şey dedi, bütün karakterler lazım maxlı dedi. Bir baktım. Gerçek, ben nasıl yükledim dedim, söylemem şimdi. Kızılabilir. Öldüm mü gerçekten? Allah'ın belası. Bu ne? Yok oldu. Ultimi kullanmak istiyorum.
I like big boxes, and I cannot lie.
Atlasana kedi. Benim suçum yani. Hayır, hayır. Kurtuldum. Ah, hadi ulti bassana geri. Vur. Tamam, tamam, iyiyiz, iyiyiz. O ultiyi kullanmasaydım biliyordum. Vur!
Gerçekten mi? Sinirim bozuldu şu an. Gerçekten sevindim. Bir de bana like atıyor. Gerizekalı. Videoyu burada bitireceğim. yetmiş kupa mı? O iyiymiş. Videoyu burada bitireceğim yine. Yeni başka videona gelirse.